Sevgili izleyiciler, Hayatın İçinden Portreler programına hoş geldiniz diyorum. Evet, bugünkü konuğumuz çok değerli iş insanı İbrahim Bodur. Evet, Sayın Bodur, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Hayatın İçinden Portreler programına davet ettiğiniz için.
İbrahim Bey, sizin e, başarı öykünüzü e, izleyicilerimizle paylaşmak için bugün buradayız. Öncelikle İbrahim Bodur kimdir? Kendinizi kısaca bir tanıtabilir misiniz izleyicilerimize?
İbrahim Bodur, e, Antalya'nın yerlisi, yerli ailelerdeniz.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış dokuzda doğduk. Memur çocuğuyuz.
Evet.
E, belli bir yaşa kadar e, tabii okuduk. Okuldan sonra siyasi hayata atıldık. Siyasi hayatla birlikte ticarete de atıldık. Ee, şöyle diyeyim, on altı on yedi yaşından beri ticaretin ve siyasetin içindeyiz.
Peki sizin dönüşümünüzü şekillendiren nokta ne oldu mesela?
Dönüşümüzü şekillendiren nokta, e, bizde bir ülke aşkı, vatan aşkı, bayrak aşkı var.
Evet.
E, siyasetle de birleşince e, biz hem ekonomik olarak güçlü olalım, hem siyaseten ülkemize, milletimize faydalı olalım diye e, bir siyasi partinin ocaklarında yetiştik.
Evet.
Hep bayrak, vatan aşkıyla yetiştik, millet aşkıyla yetiştik. Tabii bu bizi daha da yukarılara getirdi. Ee, hem ticareten büyüdük, hem siyaseten e, yapabildiğimiz kadar hizmetlerin içinde olduk.
Ee, sizi gördüğümüz ve takip ettiğimiz kadarıyla evet, ticaret hayatının yanında e, siyaset de vardı. Bunun yanı sıra bir de sivil toplumda da aktif rol aldınız. Mesela sivil toplumda neler yaptınız? S T K'larda.
Aslında sivil toplumlar e, siyasetten daha iyi. E, ben her zaman söylüyorum bunu.
Hı hı.
Sivil toplum örgütlerinde halkla iç içe oluyorsunuz.
Evet.
Halkın dertlerini dinliyorsunuz. Çözüm olabiliyorsanız çözüm getiriyorsunuz. E, kültürel faaliyetler var, unutulmuş örf adetlerimiz var. Onları tekrar canlandırıyorsunuz.
Hı hı.
E, dernekte çok büyüdük biz, federasyon olduk.
Hangi dernek?
E, Türkiye Hayta Yörükler e, Derneği diye açtık. Şimdi Türkiye Hayta Yörük Türkmen Federasyonu adı altında kırk yedi ilde şubelerimize devam ediyoruz.
Peki Sayın Bodur, Bugün bu noktaya geldiğinizde iyi ki yaptım dedirten e, hayatınızda önemli diyebileceğiniz bir yaşadığınız anınız var mı?
iki bin on iki bin on beş yılları arasında yaptığım bir ticarette e, üniversite öğrencilerimize yöneldim.
Evet.
E, beraber çalışalım diye arkadaşlarla. Hem destek amaçlıydı bu. İyi ki yapmışım ve iki bin ondan beri de bu hala devam ediyor. iki bin on iki bin on beş yıllarında üniversite öğrencileriyle beraber çalıştık.
Çok güzel.
E, otuz kişiydi. Bu otuz kişi yazın bizle birlikte oldu. Kışın da üniversitelerine devam ettiler. Ama kışın biz bunları bırakmadık tabii. Her destekte yanlarında olduk. E, firma olarak da. Şu an dönüp bakıyorum. E, otuzu da belli yerlerde. <laughs> Biraz <laughs> evet.
Gurur veriyor değil mi? Ee, yani burada da şunu diyebiliyor muyuz?
Biraz duygulanıyoruz.
Ee, bu arada İbrahim Bey duygulandı. Çok güzel bir duygu. Ee, tebrik ediyorum sizi de. Böyle e, gençlerimizin yanında olmak, gençlerimize desteklemek. Hani para verirsiniz ama e, parayı e, bir kereliğine verirsiniz. Ama siz balık tutmasını onlara bir iş imkanı vermişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Gençlerimizin yanında durmamız gerektiğinin de mesajını buradan vermiş oldunuz.
Şimdi gençlerin yanında durulması gerekiyor. Özellikle okuyan gençlerin.
Evet.
Ee, ben okuyamadım. Hala açık öğretimde okuyorum. Bitireceğim diye çalışıyorum. Ama o mesela otuz öğrencim şu an çok önemli noktalarda. Ee, hakikaten halka faydalılar.
Evet.
Hakikaten hayır için koşuyorlar. Ee, sürekli baba diye <laughs> arıyorlar. Yani güzel duygu bunlar.
Ben de duygulandım şimdi, güzel. Peki hemen konumuzu, sorumu değiştireyim konuyu. Hayatınızda sizi en çok zorlayan ama güçlendiren dersem nedir?
Hayatımda beni en çok zorlandıran dünyanın başına bela olan pandemi.
Evet.
Ee, bütün dünya nasıl krize girdiyse ekonomik, sosyal, e, üzücü bayağı bir ölümler de oldu biliyorsunuz. Biz birçok dostumuzu da kaybettik Antalya'da.
Evet.
Ee, ama bu kriz bize birçok şey öğretti. Yani yoklukla yaşamayı öğretti her şeyin başında. Sosyal yaşantıdan geri kalmayı öğretti. Ee, insan olduğumuzu hatırladık. Biliyorsunuz ozon tabakası hiç kapanmıyordu. Pandemi döneminde kapandı.
Kapanabiliyormuş.
Kapanabiliyormuş. Mesela Akdeniz sahillerinde yunus görmezdik. Yunuslar geldi. Bitkiler değişti. Ya dünyanın düzeni değişti. Özüne döndü. Tabii biz bunlara bakınca yaşamanın aslında bu dünyada sadece misafir olduğumuzu gördük.
Ee, biraz daha tefekkür ettik, düşündük. Biraz daha hayır işlerine yöneldik. Ee, dünyalı biraz daha geri bırakıp ahiretliğe çalışmaya başladık. Tabii biz bunu yaptık sırada Allah yolumuzu açtı.
Ölüm korkusundan dolayı mı oldu bunlar?
Yok, ölüm korkusu demeyelim. Yani sonuçta öleceğiz ne olursa olsun ama yaşarken de biraz dengeli yaşamayı öğrenmiş olduk.
Evet. Dünyamızı ne kadar kirlettiğimize, zarar verdiğimizi de görmüş olduk mu?
Evet, maalesef, maalesef.
Ee, peki burada e, ticari hayatınızda e, ne değişiklikler oldu? O gün e, çünkü kimsenin, herkes kapalıydı, evdeydi. Çoğu insanlar e, batma sürecine geldi. E, siz onu e, nasıl e, oradan çıktınız?
Maalesef o dönem maalesef biz de batarak çıktık.
Batarak mı çıktınız siz de yoksa?
Ee, otel turizm sektöründeydik. Otelimiz vardı. Ee, daha doğrusu otellerimiz vardı. Bayağı büyük e, meblağlar. Pandemi sürecinde her otelci gibi biz de ciddi zarar gördük ve bıraktık. Ha, otelcilikten ayrıldıktan sonra gıda sektörüne yöneldik. Çünkü dünyada tek değişmeyen konu gıda.
Hmm.
Yani ne olursa olsun bir otele gitmeyebilirsiniz.
Evet.
Arabaya binmeyebilirsiniz. Evde halının üstünde yatabilirsiniz ama o gıdayı almak zorundasınız. Ee, tabii biz bunu da görünce iki bin on altıdan itibaren gıda sektörüne yöneldik tamamen.
Ee, yani size pandemide o zor süreç e, yaşadıktan sonra farklı bir sektöre mi geçiş yaptınız?
Tabii farklı bir sektör. Yani turizmi bırakıp gıdaya e, yüklendik, gıda sektörüne.
Ve e, evet.
Tabii bunun yanı sıra bir fabrikanın da bölge distribütörlüğünü aldık. E, kimyasal ve temizlik maddeleri üstüne.
Hı hı.
Şu an devam ediyor şirketimizde. E, iki sektör vardı. Biz iki sektörle tekrar büyüdük.
Şu anda Bodurlar Ka- Kafesi de e, aktif değil mi?
Tabii kafe sektörümüz de aktif. İki yerde var.
Ve evet.
İkisi de aktif şu an.
Ama ben orayı çok seviyorum. Çünkü doğayla iç içe olmak, e, o güzel ambiyansı yakalamışsınız. E, insanları doğayla buluşturuyorsunuz. Birazcık o, e, o hizmet sektöründe, çünkü bu çok önemlidir ya. Siz şimdi hizmet sektörünün de içindesiniz. Hizmet sektöründe insanları doğayla bir araya getiriyorsunuz ve orada nedir zor olan yanı ya da e, yapılması? Çünkü bunu düşünecek ya da e, bu sektörlerde e, görev almak isteyen e, ya da kendilerine bir iş kurmak isteyen girişimci gençlerimiz de olacaktır. Bu konuda hizmet sektörünün gündeminde şu anda nerede e, ve bundan sonra da e, nereye doğru gidiyor, nelere dikkat etmesi gerekiyor ve siz hangi süreçtesiniz?
Her işletme hizmet sektöründe dikkat etmesi gerekir. Çünkü yaptığı iş onun ekmek parasıdır.
Evet.
E, fakat özellikle restoran, kafe grupları çok daha dikkat etmesi gerekiyor. Günümüzde her gün görüyoruz basında mesela. İşte birçok kokmuş maddeler, yenmeyecek çöplüğe atılmış gıdalar. Bunlar tekrar boyanıyor, yıkanıyor, bir şeyler oluyor. Halkın e, hizmetine sunuluyor. Şimdi benim bir şiarım var. Yemediğimi yedirmem, içmediğimi içirmem. E, gerek mutfağımda, gerek e, garsonluk servisinde e, çok dikkatliyim.
Hı hı.
E, mesela bakıyorsunuz ben kimseye kötü bir şey demiyorum ama işte kokoreç doksan lira diyorlar mesela.
Evet.
Ya mümkün değil kokoreçin doksan lira olması. İşte tavuk döner iki yüz lira diyorlar. Şey pardon yüz yirmi lira diyorlar. Mümkün değil.
O zaman şunu mu e, diyelim? Ucuzsa kaçmak gerekir.
Ucuzsa kaçmak gerekir. Ben her zaman bunu söylüyorum.
Yani o e, kaliteli değil, sağlığınıza zarar verebilir.
Evet.
Doğru mu bu e, mesaj?
Evet, e, belediyelerin zabıta ekipleri, il sağlık müdürlüklerimiz hassas bu konuda. Sürekli kontrol altında ama ne kadar kontrol olsa da e, merdiven altı diye tabir ettiğimiz hizmet sektörleri var.
Evet.
Yani vatandaşın buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Tavsiyem ucuz deyip yememeler.
Anladım. E, peki İbrahim Bodur'a şöyle bir soru sorsak. Vizyon mu, para mı sizi motive ediyor?
Vizyon.
Vizyon. Evet, çok güzel. Peki bu, e, bu bundan sonraki süreçte İbrahim Bodur'un e, daha doğrusu şöyle sorayım. Bugüne kadar size katan neydi mesaj olarak ve bundan sonrasında ne, neler planlıyorsunuz, neler düşünüyorsunuz? Ee, örnek olarak burada konuşacak olursak.
Güzel bir soru.
Evet.
Ee, şimdi ben gençlerimize seslenmek istiyorum buradan aslında.
Güzel.
Ee, ne yaparsanız yapın bizim ülkemiz güçlü bir ülke. Devletimiz güçlü bir devlet. Ee, elhamdülillah Müslümanız hepimiz. Haramı helalleri bilenleriz. Ee, gençlerimizin ne iş yaparsa yapsınlar dürüst olmalarını temenni ediyorum.
Evet.
Ee, bizim çalışmamız da bu yönde. Şu an üniversite ve lise öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Destek olduğumuz, yanında olduğumuz. Bunlara bunu anlatıyoruz.
Hı hı.
Ee, bizim ayrı bir platformumuz daha var.
Nedir?
Dernekçilikten ziyade. Kanaat Önderleri Platformu Antalya'da.
Evet.
Ee, bin seksen kişilik bir yönetim kurulu üye, üyemiz var bizim.
Kanaat önderleri ne yapar?
Ee, Kanaat Önderleri şöyle, on dokuz ilçede biz teşkilatlandık.
Hı hı.
Ee, İlçenin sorunlarıyla e, nasıl destek oluruz bunun derdindeyiz.
Hı hı.
Yani ilçedeki arkadaşlarımız işte ilçe nüfusuna göre kırk kişi, elli kişi, yüz kişi gruplarımız var. E, iki yüz elli yedi tane muhtar üyemiz var bizim.
Hı.
E, bunun yanı sıra eski belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, iş adamlarımız var. Bağlı bulundukları ilçede e, bunlar söylenmez ama e, yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımızın yanında oluyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimiz var, gerçekten akıllı, zeki ama ailevi durumdan okuyamayanlar, bunlara destek oluyoruz.
Hı hı.
İlçenin sorunları oluyor, hizmet istiyor, hizmet gecikiyor. Ee, biz bu hizmette biraz daha hızlandırmalarına yardımcı oluyoruz. Gibi gibi. Bu konuda da benim e, gücü yerinde olan bütün iş adamı arkadaşlarımızı hep tavsiye ediyorum. Gençlere sahip çıkın.
E, belediyeleri de mi, belediyeyi mi daha çok destekliyorsunuz bu hizmetinizden? Yani e, biraz böyle gidilemediği yerde, çözülemediği yerde siz mi çözmeye çalışıyorsunuz? Çünkü eski belediye başkanları, meclis üyeleri falan var deyince e, kanaatkar e, platformunda.
Sema Hanım, bazı belediyelerimizde değil, yani genelde belediyelerimizde hizmet gecikmeli oluyor.
Yani belediyenin yetemediği yerde biz mi varız diyorsunuz?
Tabii çok e, üstünde yük var belediyelerin, biliyorsunuz.
Hı hı.
E, belediyecilik kolay bir iş değil. Babam da belediye emeklisi olduğu için. E, biz e, mesela bir muhtarımız, işte misal veriyorum, kaldırımın yapılması lazım, müracaat ediyor.
Evet.
Ama o kaldırıma gelinceye kadar belediyenin birçok daha işi oluyor. Sıralamaya alıyor. Fakat o kaldırım vatandaşa gerçekten zarar veriyorsa biz gidip ricada bulunuyoruz. Hızlandırmalarını istiyoruz.
Güzel. Peki bir iş insanı olarak bugün e, topluma karşı en büyük sorumluluğu nedir? Toplum. Biraz deminden beri toplum konuşuyoruz ve bayağı bir çalışmalarınız var. Sorumluluğu nedir? Ya da ne olmalıdır?
Bir iş adamının sorumluluğu e, önce kendi işinde dürüst olması, para kazanması. İkinci, topluma karşı dürüst iş yapması, destek olması. Yani hep dünyalık bana değil de yapabildiği kadar yardımlarda bulunması. Yani gücü, kuvveti yerinde olanların toplumun içinde yer alması, e, toplumun ihtiyaçlarıyla ilgilenmesi, topluma destek olması.
Bundan sonrasındaki süreçte e, siyasette e, yine aktif rol alacak mısınız?
Biz siyasetçi değiliz, siyaset düşünmüyoruz Sema Hanım.
Hı.
Yani bize gelen teklifler de var, biz kabul etmiyoruz. Ama platformumuzun ya da derneğimizin, federasyonun içinde e, siyaset yapmak isteyen arkadaşlara destek oluyoruz. Elimizden geldiğince. Ama şahsımızla ilgili e, siyaset değil, toplumun dertleriyle uğraşmak daha hayırlı geliyor bize.
Hı hı. Peki İbrahim Bodur bugün başarılı olmasaydı ne iş yapardı?
Ailesini geçindirmek için her işi yapardı. <laughs>
<laughs> Kendiniz yani böyle e, şu anda çok aktif çalışan, e, birkaç e, firması olan, e, sivil toplumlarda aktif rol e, alan e, bir İbrahim Bodur'u tanıyoruz. Tabii daha farklı alanlarda da sizi görüyoruz. Ama bunları yapamadığınızda hiç düşündünüz mü ya yapamasaydım ben e, bugün ne yapardım diye?
Ben size bir sır vereyim o zaman.
Lütfen.
Benim esas mesleğim ahçılıktır.
Öyle mi?
Evet, iyi bir ahçıyımdır, iyi bir ızgaracıyımdır. Büyük ihtimal bir restoranda, lokantada ahçılığıma devam ediyor olurdum.
Vay, çok güzel. Bu aralarda aşçılık da zaten e, rağbet de e, güzel de bir meslek. E, demek ki sizin temelden varmış. Peki bir şey daha sormak istiyorum. Bugün İbrahim Bodur e, bugünkü aklınızla genç İbrahim Bodur'a ne tavsiye ederdi?
Ama tavsiyem bazılarını, tavsiyem bazılarını sevindirmeyecek, düşündürecek ama e, İbrahim Bodur e, şurada bir beş altı yıl öncesine kadar, hatta on yıl öncesine kadar diyelim, e, başarılı da oldu.
Ne yapmayı ya da ne yapmamayı? He.
Tabii iniş çıkışlarımız da oldu bizim. Ama her başarılı olduğumda yanımda olan arkadaşlar, başarısız olduğumda yanımda değildi. Fakat biz ne olursa olsun her başarılı olduğumuzda o dostlarımıza sahip çıktık. Onları aldık, bir yerlere getirdik. Makam mevki sahibi olmaları için biz de onlarla mücadele ettik. Ekonomilerini düzeltmeleri noktasında yanında destek olduk. Şimdi ben geriye dönüp baksam biraz daha temkinli, biraz daha mesafeli hareket ederdim.
Hmm. Daha bir gözlemci mi olurdum demek istiyorsunuz?
Daha bir gözlemci olurdum, evet.
Gençlikte e, daha e, heyecanlı oluyoruz.
Şimdi kalpte e, bozukluk olmayınca, herkese de bir yardım duygusu taşıyınca insan ister istemez koşuyor yani.
Evet.
Bunu as-
Ama bunu biraz hata yapmışız tabii.
aslında buna hata demeyelim de e, belli bir yaştan sonra e, tecrübe olunuyor ya, tecrübe aldık diyelim.
Biz o tecrübeyi biraz geç aldık.
Bundan sonra <laughs> e, İbrahim Bey, şöyle e, ben hayallere inanan bir insanım ve hayal kurmayı da severim.
<laughs>
Ben e, bilmiyorum, bazılarına da hayal kurmak uçuk, uçun, uçuk gelir böyle derler ki ya bu yaştan sonra mı? İbrahim BODUR bu yaştan sonra da halen hayal kurar mı? Kurarsa hayali nedir?
Şimdi hayal doksan yaşına da gelseniz kurmanız gerekiyor. Hayalsiz bir yaşam olmuyor. Ee, benim iki büyük hayalim var.
Oo, güzel.
Birincisi ülkemin dünya lideri olması.
Hı.
Bayrağımızın her yerde olması. Halkımın refah içinde olması. Halkımın mutlu olması, ekonomik düzeylerinin düzgün olması. Üretici bir ülke. Her zaman bunu hayal ediyorum.
Yani sizi heyecanlandıran.
Tabii eskiden e, Türkiye çok üretken bir ülkeydi ama şu an maalesef işte tarımıydı, e, hayvancılığıydı, birçok birçok sektörümüz bitti. E, tekrar böyle güçlü bir ülke olma hayali. E, ikincisi de İbrahim Bodur'un şahsı olarak bir karavan alıp karavanla dünya <laughs> gezmek.
Hı hı. Oo, çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Yani ben Türk Cumhuriyetlerine gidiyorum, bazı ülkelere gidip geliyorum ama e, tabii uçakla gidiyorsunuz, üç gün kalıyorsunuz, beş gün kalıyorsunuz. Öyle değil de güzel bir karavanla, çocuklarımla buradan bir çıkayım, bir yıl hiç gelmeyeyim, dünyayı gezeyim.
Çok güzel bir hayaliniz var.
Evet.
Çocuklarınız da ve torunlarınız da bu arada, değil mi?
Tabii torunlarımla, evet, evet.
Torunlarınız da var. Şimdi biraz önce bir di- diğer hayaliniz çok güzeldi. Yani biz eskisi gibi üretken değiliz. Tarımda filan, e, işte hayvancılıkta. E, eskisi gibi üreten bir Türkiye olsun, e, beni heyecanlandırır. Bununla ilgili beklememek de gerekiyor. Yani biz de üretmemiz gerekiyor ya. Bir iş insanı olarak İbrahim BODUR bir adım atıyor mu bununla ilgili? Çalışmaları var mı?
Sema Hanım, e, iş insanı olarak İbrahim BODUR değil, iş insanları olarak e, birçok e, odalarla, derneklerle beraberiz.
Evet.
Hepimizin talebi bu elbette ama devlet politikalarında e, biraz daha tepede dönüyor biliyorsunuz. E, biz de siyasetin içinde olmadığımız için çok müdahale olamıyoruz ama sürekli gereken yerlere gereken mesajları veriyoruz.
Mes Hı.
Bizim ülkemiz, Sema Hanım şunu söyleyeyim, E, kibrit çöpünü atın ağaç olarak çıkar. Öyle verimli bir ülke.
Peki tamam. Biraz önce e, işte toplulukta görev aldığınızı, desteklediğinizden bahsettiniz ya. İşte projeler üretilse, iş insanlarını bir araya getirseniz ve bu projelerle alakalı e, hiç ya da yaptınız mı bilmiyorum. Dönüşüm almıyor musunuz? Engelleniyor musunuz? Ya da yaptınız mı?
Sema Hanım, bu tür projeler çok gitti.
Hı hı.
Karşılık görmedi. İşin açığı.
Anladım.
Yani biraz siyasete girer bu konu ama tabii ülkemde biraz ekonomik sorunlar var.
Evet. Var şu anda, evet.
Ee, üretimler durduruldu. Birçok çiftçi arkadaşımız, birçok üretici arkadaşımız e, üzülerek bakıyoruz, yurt dışına gidiyor şu an. Fabrikalarını taşıyorlar.
Doğru. Benim birkaç tanıdıklarım da vardı. Yurt dışında ticari hayatlarını sürdürmeye ya da e, çok başarılı gençlerimiz mesleklerini e, yurt dışında e, yapmak için e, planları o yönde yönlenmiş. E, izleyip göreceğiz. E, takipçisi de olacağız. Son bir soru soracağım. Lider doğulur mu yoksa lider e, çalışarak e, olunur mu?
Lider doğulur, çalışmazsa e, sıfır kalır, çalışırsa kendini geliştirir.
Güzel. Son olarak e, İbrahim Bodur'dan e, sevgili izleyicilerimize e, ne söylemek ister?
Ben gene diyorum gençler, gençler, gençler. Çok çalışın. Ülkemiz güzel bir ülke. Dünyada böyle bir ülke yok. Ülkemizin üretken olması gerekiyor. Gençlerin, okuyanların özellikle siyasete girmeleri gerekiyor. Normalde bir baktığınızda bütün siyasi partilere belli bir yaş üstü artık. Belli insanlar var.
Genç siyasetçiler yok, önü açılmıyor.
Genç siyasetçilerin evet önünün açılması lazım. Genç siyasetçilerin bir başka partilere saldırmadan kendine uygun gördükleri parti içinde diğer partilerle e, birlikte hareket edip çalışması lazım. Bu ülkeyi gençler kurtaracak.
Peki sizce ki gençler şu anki siyasetin e, gidişatını e, görüp de talep ediyor mu yoksa geri mi duruyor?
Sema Hanım, çok acıdır ki e, bu iş ailelerden geçiyor. Ailelere baktığınızda çocuklarını bırakmışlar gençleri. Yani bu konu çok derin bir konu aslında. Günlerce konuşulacak bir konu.
Hı hı.
Bir ülkenin bakanı çıkıp da bize cahil halk lazım diyorsa, ne bileyim bazı hoca efendiler ne yapacaksınız okuyup önce Kur'an öğrenin, namaz kılın, işte buna yönelin deyip ilimden bilimden uzaklaştırıyorsa, Birçok gencimizi görüyorum ben. Yani bunları söylemek gerçekten çok acı. Ee, üniversiteye baktığınızda yirmi yirmi beş yaşında gençlerimiz, ben herkesten özür diliyorum, gusül abdestini bilmiyor daha. Yani öyle farklı yerlere gitmişler ki gençlerimiz.
Hı hı.
Ailelerin biraz daha dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Annenin, babanın biz hangi çağda yaşıyoruz değil. Git kızım eğlen değil. Git oğlum gez değil. Ailevi değerlere biraz daha sahip çıkmalarını gerektiğine inanıyorum.
Anladım. Ee, sevgili e, İbrahim Bodur, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayatın içinden portrelerde konuk olduğunuz için.
Biraz duygusallaştık. <laughs>
<laughs> Tabii ki acısıyla tatlısıyla bu hayatı yaşıyoruz ya.
Evet.
Yani bugün e, ellinin üzerinde e, yaşlardayız.
Evet.
E, şu, şu güzellikle gelmedi ya da bu başarılar kolaylıkla oluşmadı. Aslında bu programın e, amacı da bu. Yani sadece olan şey değil, e, zorlandığınız yerleri de anlatmanızı istiyorum bu programda. Neden? Çünkü bugün e, çok kolaylıkla başarmışlık yok.
Yok maalesef.
Her başarının arkasında bir bedel ödeme var ve bu bedel ödendiğini de e, işte bu gençlere mesaj veriyoruz ya, görmelerini istiyorum. Yani bugün İbrahim Bodur çok kolay gelmedi.
Maalesef.
E, acısıyla tatlısıyla hem baba oldu, hem eş oldu, hem siyasette basından dolayı belki e, bir ağzından küçük bir cümle çıktı.
Maalesef.
E, kıyametler koptu ya da bir sivil toplumda e, birisine yaklaşı istediğini yetişemedi zamanında diye e, kıyametler koptu, onun gönlünü yapacağım diye.
Çok şey oldu. <laughs>
Bu e, o yüzden isterim ki bu e, hayatın içindeki portrelerde acısıyla tatlısıyla hayat öykünüzü paylaşılması ve örnek olması için.
Teşekkür ederim.
Bugün de hayatınızla ilgili bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Ben de İbrahim Bey'i ben yakından tanıdığım için de e, oradan gelen bir mesaj için şunu söyleyeceğim. Ne olursa olsun asla vazgeçmeyin. Asla. Vazgeçmediğinizde gitmeniz gereken yere eninde sonunda gidiyorsunuz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.